Şimdi bir soru daha var. Bakara suresinde <clears throat> o 98 99. ayetleri okurken Kul men kâne aduvven lillahi 98. ayet ve melâiketihi ve rusulihi ve Cibril'e ve Mikâle. Şimdi sorulan soru şu. Burada meleklerden bahsediyor Allah. Kim Allah'a, meleklerine düşman olursa. Ondan sonra Cebrail ve Mikail'den neden özellikle bahsediyor? Burada şeyler, esas insanları rahatsız eden bunlar olduğu için, yani onlara dikkat çekiyor Cenab-ı Hak özellikle. Cebrail ve Mikail aleyhisselam özellikle dikkat çekiyor ondan dolayı. Mesela dilde bu vardır. Dersiniz ki falan kişiler geldi. Ama orada çok önem verdiğiniz bir insan vardır, o da geldi dersiniz.
Cemaat geldi, imam da geldi.
Evet, cemaat geldi, imam da geldi <laughs> dersiniz mesela. Yani bu sadece önem verdiğinizi göstermek içindir. Bu dilde vardır. Yani buradaki ayette de Cenab-ı Hak Cebrail ve Mikail'e özellikle önem verdiğini göstermek için onu bildirmiş.